Arkadaşlar merhaba. Emekliler hep şikayet ediyor halinden. Bizim maaşlarımız nasıl artacak? Bu maaşla geçinemiyoruz. Acaba gelecek günler daha mı iyi olacak? <laughs> Daha iyi olması için neler yapılması lazım? Emekli maaşı nasıl artar? Emekli maaşı artmasını bırakın, Almanya seviyesine çıkma ihtimali var mı? Bugün bunları konuşacağız. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonuna kadar izlerseniz emekli maaşlarının Almanya seviyesine çıkma ihtimali var ve bunun için neler yapılacağını konuşacağız. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu video ilk defa ilk defa Türkiye'de ilk defa bu kadar konuya geniş kapsamlı bakan bir video olacak. Ben şahsen YouTube'da bu kadar video izledim. Emekli maaşları konusunda böyle ormanı gören, yani ağaçları değil ormanla uğraşan, emekli maaşından şikayet etmek değil de emekli maaşı nasıl artar, hangi uygulamalar yapılırsa artar, bu konuda siyasetçilerden de bir şey duymadım, bilim adamlarından da bir şey duymadım. İlk defa bu konuda <laughs> benim iddiam var, farklı bir video olacak. Yani buradaki uygulamalar yapılırsa emekli maaşı belki Almanya seviyesinde olmaz ama oraya doğru yaklaşır diye bakıyorum. Şimdi arkadaşlar lafı bırakalım, rakamlara bakalım. Rakamlar gerçeği söyler. Ben mühendis olduğum için rakamlardan anlarım. Rakamlar da iyi, kötü, doğru, güzel, çirkin gibi kelimeler yerine rakamlar gerçeği yansıtır. Nüfuslara bakalım arkadaşlar. Türkiye'nin nüfusu seksen altı milyon, Almanya'nın nüfusu seksen üç milyon. Nüfuslar hemen hemen aynı. Emekli sayısına bakalım arkadaşlar. Türkiye'de emekli sayısı on beş nokta sekiz milyon. Yani yanlışım varsa düzeltin bunları. Ee, Almanya'daki emekli sayısı yirmi bir milyon. Yani Almanya'daki emekli sayısı Türkiye'deki emekli sayısının neredeyse beş, beş milyon üstünde. Çalışan sayısı ise Almanya'da bizde otuz iki milyon, Almanya'da kırk beş milyon. Yani bu ne? İlk başta neyi gösteriyor arkadaşlar? Çalışan sayısı Türkiye'de nüfusa göre az. Ne kadar az? otuz iki milyon nerede? kırk beş milyon nerede? Yani e, on iki on üç milyon, on üç milyon, on üç milyon insan daha çalışması lazım. Yani arkadaşlar ilk yapılacak iş on üç milyon kişiye daha iş bulmamız lazım. Emekli maaşının artması için. Bunu, bu gerçeği kimse size söylemiyor. on üç milyon kişiye daha iş bulamazsak emekli maaşı artmaz. on üç milyon kişiye nasıl daha iş bulacağız? Onu da, onunla ilgili videolarım da var. Mesela ilk önce benim aklıma gelen mesela nedir? Kamu hizmeti yedi yirmi dört sürsün ve okullar, Devlet daireleri, noterler, mahkemeler, işte e, bütün kamu hizmeti, belediyeler hepsi yirmi dört saat, yani dört vardiya altı saatten çalışırsa arkadaşlar, bununla ilgili videom var. Ne olur? İşsizlik, e, bir, yani işsizlik problemi tamamen ortadan kalkmaz ama kısmen azalır. Onun dışında arkadaşlar çalışan sayısını bir kere arttırmamız lazım. Elde var bir. İkincisi sigorta primi ödeyen çalışan sayısı. Sigorta primi ödeyen çalışan sayısı Türkiye'de bakın otuz iki milyon çalışan gözüküyor. otuz iki nokta yedi milyon. Sigorta primi ödeyen çalışan sayısı yirmi üç milyon. Yani burada nerede otuz iki, yirmi üç, yirmi, otuz üç neredeyse on milyon. on milyon kişi çalıştığı halde sigorta primi ödemiyor. Almanya'ya bakıyoruz, kırk beş nokta dokuz milyon çalışan var. Tamamı sigorta primi ödüyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bir kere çalışan sayılarının, çalışanların tamamının sigorta primi ödenmesi lazım. Bunun için yol ne arkadaşlar? Çok basit bir yol var. Almanya bunu uyguluyor. Bir torba kanuna bir madde eklenir, uygulanır. Çok basit. Almanya'da arkadaşlar sigorta primini eksik ödeyen, ödemeyen, maaşı düşük gösteren vesaire böyle bir işveren duyulduğu an beş yüz bin euroya kadar para cezası kesiliyor. Tekrarlarsa bunu beş yıla kadar hapis ve bütün kamu ihalelerine girmesi yasaklanıyor. Gel de sigorta primini ödeme. Kaçak işçi çalıştır ya da çalıştırdığın e, işçilerin ya da mühendislerin ya da yöneticilerin maaşını düşük göster. Hadi. Hodri meydan. Almanya'da yap da görelim. Çok basit. Çıkar bu kanunu. İş hallolsun. Bir tane kayıt dışı bulamaz. Evet arkadaşlar. Onun dışında çalışan başına emekli sayısı hemen hemen aynı. Hazine desteği arkadaşlar. Türkiye'de hazine desteği, Almanya'da hazine desteği çok az diye biliyorum. Kesin rakam yok ama Türkiye'de yirmi yedi milyar euro civarında hazine desteği, yıllık yirmi yedi milyar euro civarında hazine desteği oluyor. Bu azalabiliyor, artabiliyor. Bu ne demek arkadaşlar? S G K Primleri ödenmediği için, maaşlar düşük gösterildiği için ve e, az çalışan olduğu için nüfusa göre ne oluyor? S G K'nın gelirleri maaşları ödemeye ve sağlık hizmetlerini karşılamaya yetmiyor. Bunun için arkadaşlar şeyden, hazineden kaynak aktarılıyor. Kaynak da yirmi yedi milyar euro arkadaşlar, korkunç bir rakam. Bu kaynak nereden bulunuyor arkadaşlar? Son günlerde izliyoruz. Öğret şeylerde, okullarda temizlikçi yok. Ya bir yerden tasarruf için bir yerlerden alınacak ya da para basılacak. Para basılsa enflasyon olacak ya da okullardaki temizlikçiler alınacak, yarım gün çalıştırılacak, kısmen e, yarısı çalışacak vesaire. Her iki durumda da arkadaşlar devletin bu yirmi yedi milyar euro aşağı yukarı değişebilir. Bunu S G K'ya aktarmasını sürdürülme şansı yok arkadaşlar. Bunu kimse söylemiyor. Hiçbir ne bürokratı, ne bilim adamı, ne siyasetçisi, bunu kimse söylemiyor. Gerçek bu. Bu parayı aktarma şansı yok. Zaten böyle bir para dünyada hiçbir şirket, hiçbir ülke bunu aktaramaz. Böyle bir oranı aktaramaz. Bunu mutlaka çözmek lazım. Nasıl çözüleceğini de az evvel söyledim. Onun dışında arkadaşlar, peki bu cezalar, yani işverene yaptırılacak cezalar e, bu işi çözer mi? Mesela şöyle kısaca daha detaylı bakalım. Almanya'da, Türkiye'de kayıt dışı çalıştırmaya yönelik cezalar mevcut. Ancak bu cezalar hem ceza miktarı çok az hem de uygulanması çok şey. Mesela belediyeler, belediyeler arkadaşlar yıllardır belediyeler S G K primini ödemiyormuş. İşte son zamanlarda tahsis edilmeye kalkıldı falan filan. Yani böyle bir şey mümkün olabilir, <laughs> olabilir mi ya? İşçinin alın terini, alın teri kurumadan maaşını, işçinin alın terini, alın teri kurumadan ödeyeceksin. S G K primi işçinin alın teridir arkadaşlar. O işverene ait bir şey değil ki. Ama mesela parti ayrımı göstermek, göstermesin bütün işverenler için. Birinci de ne dedik? beş yüz bin euroya kadar ceza ödemeyen işverene. İş yeri kapatma dahil. İkinci de beş yıl hapis kadar cezalar. Belediye başkanı ödemiyorsa belediye başkanı hapse girsin. Ödesin. İstisnasız ama hepsine uygulansın. S G K primi mutlaka ödenecek.
Onun dışında arkadaşlar prim borcu ve gecikme faizi. Bu da tabii eğer sen böyle bir e, reddedemeyeceği bir teklif verirsen işverene, o zaman gecikme faizi uygulamana da gerek yok. Herkes tıkır tıkır gününde öder. Peki arkadaşlar, Türkiye'de doğrudan kayıt dışı çalıştırma nedeniyle hapis cezası yok. Ancak bu durum dolandırıcılık, vergi kaçakçılığı gibi suçlarla birleştiğinde hapis cezası uygulanabilir. Örneğin sahte sigorta bildirimleri ya da vergi kaçakçılığı yapıldığı tespitinde işverenler hapis cezasına çarptırabilir. Vergi kaçırma durumunda hapis cezası, vergi kaçakçılığına yönelik cezalar kapsamında işverenler bir yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla karşılaşabilir. İdari yaptırımlar, kayıt dışı çalıştırmanın ciddi boyutlara ulaşması halinde işverenin işleri kapatabilir. Ayrıca iş yeri siciline işlenerek gelecekteki ticari faaliyetleri kısıtlanabilir. Bu da arkadaşlar S G K primini ödemeyen, kayıt dışı işçi çalıştıran ya da maaşı düşük gösteren işverenlere uygulanacak yaptırımlardan biri. Türkiye'de Almanya'ya benzer cezaların uygulanması için öneriler neler olabilir? Türkiye'de kayıt dışı çalıştırmayı azaltmak ve caydırıcılığı arttırmak için Almanya'dakine benzer daha katı yaptırımlar uygulanabilir. Daha yüksek para cezaları. Türkiye'de kayıt dışı çalıştırma nedeniyle uygulanan para cezalarının arttırılması gerekir. Almanya'da olduğu gibi daha yüksek cezalar ve tekrarlayan halinde, ihlal halinde ceza miktarının katlanarak artması sağlanabilir. Prim ve vergi kaçakçılığına yönelik ek yaptırımlar. Eğer işveren kayıt dışı çalıştırma nedeniyle vergi kaçırıyorsa vergi kaçakçılığı cezaları da devreye sokulmalı ve işveren hem S G K'ya hem de vergi dairelerine büyük borçlarla karşı karşıya kalabilir. Hapis cezalarının genişletilmesi. Almanya'da olduğu gibi kayıt dışı çalıştırmanın tekrarlayan veya büyük ölçekli durumlarında hapis cezası uygulanması daha sık devreye sokulmalıdır. Sokulabilir. Bu tür durumlar işverenin sosyal güvenlik ve vergi ihlaliyle birleştirebilir. Direkt arkadaşlar patron hapse giriyor. Yani öyle muhasebeci falan hapse girmiyor. O şirketin sahibi hapse giriyor. Hapis cezasının caydırıcı hale gelmesi, Türkiye'de hapis cezasının sadece sembolik değil, gerçekten caydırıcı olması için vergi kaçırma ve sahtecilik suçlarına yönelik cezaların etkin olarak uygulanması gerekir. Dijital izleme ve denetim sistemleri. Dijital bordro ve bildirim sistemi. Almanya'da gibi Türkiye'de işverenlerin çalışan maaşlarını gerçek zamanlı olarak S G K'ya dijital, dijital olarak bildirmeleri zorunlu hale getirilebilir. Bu hem işçilerin sigortalı olup olmadığının denetimini kolaylaştırır hem de işverenlerin maaşlarını düşük göstermelerini zorlaştırır. Dijital bordro arkadaşlar.
Daha fazla denetim ve ihbar sistemleri. Dijital bordro ne işe yarar? Adam şirketin genel müdürü <laughs> otuz bin lira brüt maaş gösterirsin. <laughs> Komedi ötesi bir şey yani. Dijital bordro olursa e, maliye orada rastgele yapay zekayı devreye sokarak genel müdür maaşı o sektörde ne kadar? Sen ne kadar göstermişsin? üç yüz bin lira genel müdür maaşı, sen otuz bin lira göstermişsin. Geriye yönelik olarak bir şey yapar ki <laughs> doğduğuna pişman olur işveren. Bir, bunu da medyada yayınlanırsa bir daha hiç kimse böyle bir şey yapmaz. Daha fazla denetim ve ihbar sistemleri, S G K'nın işyerlerini düzenli olarak denetlemesi ve çalışanların anonim olarak ihbarda bulunabileceği sistemler yaygınlaştırılmalıdır. Arkadaşlar ben böyle şahsi denetimlere inanmıyorum. Günümüzde artık yapay zeka devreye girmiş. Yani işte dijital bordro gibi sistemler olması lazım. Denetimi de yapay zeka yapması lazım. E-Devlet üzerinden yapması lazım. Bu takdirde zaten bunu sigortasız işçi çalıştırmak ya da düşük göstermek, kayıt dışı işi mümkün olmayacaktır. Yapay zekayı devreye sokmak lazım. İşverenlere sadece sopa değil, havuç da lazım, yani destek de lazım. Teşviklerin şartlandırılması, Türkiye'de işverene verilen teşvik ve desteklerin sigortalı işçi çalıştırma şartına bağlanması gereklidir. Örneğin sosyal güvenlik prim indirimi sigortalı işçi çalıştırmayan işverenlere verilmelidir. Hani arkadaşlar bir kere sigortasız işçi çalıştıran ya da çalıştırdığı işçinin maaşını düşük gösteren, kayıt dışı işçi çalıştıran e, işveren hiçbir şekilde ihale, kamu ihalesine alınmaması lazım. Belediyeler dahil. Yani o işveren şirketi değil ki, işverenin vatandaşlık numarasını alacaksın. O işverenin ilişkili olduğu kaç tane şirket kurarsa kursun artık o işveren kamu ihalesine giremeyecek arkadaşlar. Budur yani. Bunu yaptığı zaman artık yani o işveren tövbe eder. Yani e, S G K'ya borcunu ödemememek, ödememeye, ödem, ödeyecektir yani ödememe şeyine tövbe eder. Kayıt dışını ortadan kaldıran devlet destekleri, kayıt dışı işleri sigortalı hale getiren işverenlere belirli bir süre için vergi indirimi veya teşvikler sağlanabilir. Bu işverenleri kayıt dışı çalıştırmaktan uzaklaştırır. Almanya'da kayıt dışı çalıştırma konusunda çok sıkı cezalar ve denetimler uygulanıyor. Türkiye'de bu konuda cezalar mevcut olsa da uygulama ve caydırıcılık yani e, bir işe yaramadığını zaten şeyden görüyoruz. Sonuçlardan görüyoruz. Türkiye'de bu tür cezaların arttırılması, denetimlerin sıkılaştırılması ve işverenlerin hem para hem de hapis cezalarıyla ve kamu ihalelerine girme yasaklarıyla karşılaşması kayıt dışı çalışmayı azaltmaya yardımcı olacaktır. Almanya'daki uygulamalara benzer bir dijital takip ve denetim sistemi kurularak işverenlerin kayıt dışı işçi çalıştırmayı zorlaştırabilir. Bunlar yapılırsa arkadaşlar emekli maaşı artar.
Asgari ücret artar. Ortalama çalışanların maaşı artar. Memurların maaşı artar. Yani her şey arkadaşlar sistemin kayıt içine alınması ile ilgili ve işverenlere reddedemeyeceği bir teklif yapmayla ilgili. Onun dışında tabii on küsur milyon kişiye, e, gençlere özellikle iş bulmayla ilgili. Onlara iş bulma sorunu da Türkiye, dünya bir yapay zekaya girer, yapay zeka sistemine girerken mevcut meslekler yok olup yeni meslekler ortaya çıkarken Türkiye'nin de dijital eğitime, genel, genel Güney Kore gibi dijital eğitime geçmesi lazım. Dijital, hem dijital eğitim hem bütün liselerin meslek lisesi haline gelmesi. Dünkü videomda çektiğim gibi Türkiye daha katlanabilir e, pla, e, sa, plaj sandalyesi bile yapamıyor. Onu Çin'den getirtiyor. Üstünde bir sürü insan karını koyduğu halde Türkiye'de yapılandan daha ucuza geliyor. Arkadaşlar üretim odaklı hem tarım üretimi hem sana yüksek teknoloji üretimi hem de böyle katma değeri düşük de olsa işsizliğe çare bulacak katlanabilir sandalye gibi e, ürünlerin üretimine ağırlık vermek gerekiyor. Üretim olmadan arkadaşlar son söz, üretim olmadan enflasyon düşmez. Enflasyon düşmeden de emekli maaşları artmaz. Rakam olarak artar ama alım gücü daha da geriye gider. Evet arkadaşlar, bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu olumsuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu önerdiklerimin tamamı bir kazan kazan sistemidir. Yeni kazan kazan videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.